Bunu asla unutma. Ben şiddete eğilimliyim. Eğilimler, eğilimler, kafamın içinde eğilimler, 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 kafamın içinde eğilimler.
Look at me now. Look at me now. Oh.
Bu çocuk var ya tek yumrukla amel defterimi kapatır benim ha.
I'm getting paper. Look at me now. Oh, look at me now. Yeah.
Lego. Yellow model kid. Yellow bottle sipping. Yellow Lamborghini.
Ben etkilendim. O ne lan? Oğlum boş yerler kalmış.
Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out, watch out! KO! Here's the cover.
Merhaba, bu video keşfete düşene kadar ağlayarak video atacağım. Çünkü çok yani bok gibi her şey. O yüzden lütfen gidip beni takip eder misin?
<laughs> Ya bir siktir git ya. Yok artık. Ya takipçisi de benim bu kadar kötüsü.
Merhaba, bu video keşfete düşene kadar ağlayarak
Bu arada kızlar böyle rol yapabiliyor bak. Görüyor musun? Rol bu ha. O bak şu mimik ve ağlama sesi TikTok bittikten sonra normale dönüyor. Çok ciddiyim bak. Çok güzel yapabiliyorlar ya bu RP'leri. Yani sıkıştığı yerde kadın hemen bu moda geçiyor ya. Sen de böyle kendini suçlu hissediyorsun. Mükemmel özellik.
video atacağım. Çünkü çok
Ha, gerçekten beni sevdiğini düşünüyordum. Ama bu saatten sonra hayır asla asla tamam. Bak içeri git. İçeride böyle yüzü değişecek onun böyle <laughs> olacak. Net.
yani bok gibi her şey. O yüzden lütfen gidip beni takip eder misiniz hesabıma girip?
Bu arada makara geçmiş de olabilir. Kızın günahını almayalım.
Çünkü hesabımı kapattı Instagram ve yapabileceğim hiçbir şey yok. Ve her şeyim gitti yani. Her şeyim gitti. O yüzden lütfen beni takip eder misiniz Instagram'da? Teşekkür ederim.
Yeter.
Arkadaşlar.
En sevdiğim şey kuru yemiş.
Bayılıyorum.
Şu lollipop'un adını
Bir daha izle ablaları. Ne yapacağım bir daha izleyip?
bilen var mı? Ha? Şu lollipop'un adını ise yoruma yazabilir misiniz? Lollipop'un adını.
Lollipop ne abim? Oh soslu soslu.
Bir şey diyeceğim. Herkes bu efekte güzel olur. Ben niye uzaylıya benzerim? Bu rengi de deneyim. Abi uzaylıya benzerim.
Jona Jona yo Jona dela Jona wallahi yo Jona. John yo te yo piduti taswatanina.
Yine mi güzelim ya? Kapat kapat çekemeyenler vardır.
Götünüz ayrı, başınız ayrı oynuyor. Bu işin sonunda Nobel yok, pamuk var ha.
Bu sodayı Amerikalılar patlatsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama Türk'ün Türk'ü şimdi bunun içinden geçecek, iyi izle.
Bu çocuğun adı neydi?
Neymiş biz mahallemizdeki kızlara laf attırılmışız. Neymiş biz mahallemizdeki kızları koruyamazmışız. Siz de bunu nereden biliyorsunuz? Bizim güven namuslu erkekler burada dururken. Siz benim Giresun kızına nasıl laf edebiliyorsunuz?
<laughs> Yapıyorsunuz oğlum ya?
İyi bir Antep armadı buyur. Sağa beddua ettiririm oğlum. Uğraşma benimle. Yeri.
Hazır mısın? Abi bu nasıl bir yaratıcılıktır ya? Oğlum direkt Gaye Sökmen Ajansı aldırmak lazım. <laughs> Amına koyayım. İşte gördün mü? Yumruk ulaşmadan darbeyi yediren tek adam.
I got supplies.
Bana bak lan kapçık ağızlı. <laughs> Ez deli deli ne güzel söyledim öyle. Şimdi çıkmış demişsin yani benim için.
Siz ateş istersiniz, biz de cehennem olur geliriz.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses Müslüm baba. Hayaller dağlara sürgün. En güzel onlara
İşte tam bir Saru Mahallesi.
Özlem sana tahliye var gözün aydın.
Get low.
Siz ateş istersiniz, biz de cehennem olur geliriz. Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda
Yalnız arkada dönen müzik hep şey böyle o moda sokuyor harbiden. Ben onu hissediyorum yani. Sarıyor da TikTok çekelim rolde.
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta her
Reis.
Baba selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Errim lan size. Şimdi uzun süredir bir vardım bir yoktum. Bir oldum bir olmadım vesaire. Bundan sonra sürekli buradayım Allah'ın izniyle. Her gün video atacağız. Güzel şeyler yapacağız. Tekrar buradayız.
Arkadaki arkadaş ne abi?
Bomba gibi geliyoruz baba. <laughs>
Utku telefonu yapayım bir TikTok. Yapsana lan. Yapsana oğlum. Çok güzel olmaz mı? Kim Klaf lan? <laughs> Klaf alakası yok. Çok iyi olmaz mı? Millet kendi emekleriyle çekiyor. En azından cuk oturur. Hayır hayır, server'ın telefonunu Almira.
Bomba gibi geliyoruz baba. <laughs>
Seviyorsan seviyorum ve zamanımı harcama, ümüğünü sıkarım ha. Ümüğünü sıkarım ha. Kendine gel.
Türkiye'nin kızları, Türkiye'nin kızları. Türkiye kızı? Hı? Sen nasıl beni kandırırsın?
Mahkum edilmeyecek kadar değerli, serbest
Kardeşim benim.
bırakılmayacak kadar tehlikeliyiz. Çünkü biz Urfalıyız.
Bayramınız mübarek olsun. Herkese iyi bayramlar.
Yorumlamıyorum ben. Size bırakıyorum yorumları. Ben tepki vermeyeyim şimdi. Ayıp oluyorsun. Sonra bu kişiler bana mesaj atıyor işte niye böyle yaptın?
Ne yaptı mesela bunu yapmak için acaba? Sürdü makyajını yaptıktan sonra muslukta da parmağını su mu döktü? Ya bunun bir hazırlığı var çünkü.
Siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Ulan şu kadar neşeli olamadık be. Şu kadar neşeli olamadık arkadaş.